Sevgili balık burçları, güneşiniz, ayınız veya yükseleniniz balık ise durun ve bir dinleyin. Çünkü evrenin size çok acil bir mesajı var. Kartlar önüme serildiğinde hayatınızda belirmek üzere olan inanılmaz bir dönüşüm hikayesi ortaya çıktı. Gelin sizin nelerin beklediğini birlikte keşfedelim. Okumanızın tam merkezinde işte bu güçlü mesaj var. Kendinizi ani, beklenmedik bir dönüm noktasına hazırlayın. Yani bu öyle küçük bir değişiklik falan değil, rotanızı tamamen değiştirecek, sarsıcı bir olay. Hayatınızı adeta öncesi ve sonrası diye ikiye ayıracak bir an gibi düşünün. Ama bilirsiniz, büyük değişimler nadiren pat diye gelir. Evren size öncesinde küçük ipuçları bırakır, sizi olacaklara hazırlayan fısıltılar gönderir. Gelin şimdi bu işaretleri, bu fısıltıları birlikte çözelim. İlk işaret gözyaşları. Kartlar diyor ki, içinizde taşıdığınız derin bir keder var. Bu ister yeni bir yara olsun, ister geçmişten gelen bir ağırlık. Ama bu acı boşuna değil, sakın öyle düşünmeyin. Bu yaşayacağınız dönüşümün filizleneceği o verimli toprağın ta kendisi. Sonra çekiç sembolü beliriyor. Bu da resmi, hukuki bir duruma işaret ediyor. Belki bir sözleşme, belki yasal bir süreç ya da artık kesinleşen bir karar. Bu, gelişmekte olan hikayenizdeki kilit bir yapı taşı. Ve işte tam burada umut sahneye çıkıyor. Üçüncü işaret, kemerli bir geçit. Tüm bu zorlukların ardından yepyeni kapıların, taptaze başlangıçların ve harika fırsatların sizi beklediğini müjdeliyor. Ve sonra yıldız var, saf umudun, yol gösteren bir ışığı gibi. Bu kart evrenden gelen bir sözdür aslında. Başarının sadece mümkün olmadığını, garantilendiğini söyler. En derin dilekleriniz aslında o kadar da uzakta değil. Son fısıltı ise tırtıldan geliyor. Bu, mevcut durumunuzun sizin nihai formunuz olmadığına dair güçlü bir hatırlatma. Büyük bir başkalaşımın, bir metamorfozun eşiğindesiniz. Yani durgunluk sadece bir yanılsama. Şimdi bu dönüm noktasını tam olarak anlayabilmek için biraz geriye gitmemiz gerekiyor. Omuzlarınızda taşıdığınız o yüke, yani geçmişin hikayesine bir bakalım. Geçmişte siz tam bir kupa kralı enerjisiydiniz. Yani özünüzde ne varsa oydunuz. Tam bir balık gibi. Kalbinizle liderlik ettiniz, çevrenizdeki herkese sonsuz bir şefkat ve sevgi sundunuz. Ama sizin bu nazik, bu açık kalpli enerjiniz tam zıttı bir duvana tosladı. Kılıç beşlisine. Bu enerji ne pahasına olursa olsun kazanma, saygısızlık ve sürekli çatışma enerjisidir. Sizin şefkatiniz adeta düşmanlıkla karşılandı, belki de güveniniz sarsıldı. Ve bu çatışmanın sonucu ne oldu? Her şeyi tek başınıza sırtlamak zorunda kaldınız. Değnek onlusu kartı artık taşınamayacak kadar ağırlaşmış, adil olmayan bir yükün altında ezildiğinizi gösteriyor. Geçmişin tüm bu ağırlığı sizi tam olarak şu ana getirdi. Bir kırılma noktasına, bir zirveye.
Artık o yükü tamamen bırakma zamanı geldi. Evet, kılıç onlusu ilk bakışta acımasız görünebilir. Temsil ettiği o acıyı ve ihaneti inkar edemeyiz. Ama bir saniye, daha yakından bakın. O karanlığın ötesinde güneş doğuyor. Bu sadece bir son değil. Bu, o acı döngünün nihayet bittiğinin garantisidir. Yeni bir gün başlıyor. İşte o an bu. Yeter artık dediğiniz bir gram daha fazlasını kaldıramayacağınızı anladığınız o an. Peki bu farkındalık sizi nereye götürecek? Cevap, deli kartı. Bu sizin tam bir özgürleşme anınız. O ağırlığı, o acıyı, her şeyi arkanızda bırakıp bilinmeyene doğru bir inanç sıçraması yapma kararınız. Bu bir düşüş değil, hayır, bu bir uçuştur. Peki bu inanç sıçramasından sonra ne olacak? Her şey değişiyor. Gelin şimdi geçmişle kıyaslanamayacak kadar güçlenmiş geleceğinize bir adım atalım. Gelecekteki sizi tanıştırayım. Değnek kraliçesi. Karizmatik, enerjik, tutkulu ve en önemlisini biliyor musunuz? Artık saygısızlığa asla tolerans göstermeyen, sınırlarını dimdik çizen güçlü bir figür.
Ve bu yeni yolda yalnız değilsiniz. İki güçlü şans mesajı size rehberlik ediyor. Birincisi, kartal, ilahi bir şekilde korunduğunuzu ve kaderinize doğru net bir görüşle yükseldiğinizi söylüyor. İkincisi, mistik çember, yani o her şeyi gören göz. O doğal balık sezgilerinizin adeta süper güç kazandığını, her zamankinden daha keskin ve güvenilir hale geldiğini gösteriyor.
Ve son bölümümüze geldik. Burada bu güçlü dönüşümü hayatınıza sindirmenize yardımcı olacak bilgelik ve araçları, yani yolculuğunuzun iksirini konuşacağız. Ruhun size iki pratik tavsiyesi var. Birincisi, elinizi uzatın. Bunu tek başınıza yapmak zorunda değilsiniz. Yardım istemek bir güç göstergesidir, zayıflık değil. İkincisi, bırakın gitsin. Sonucu kontrol etme ihtiyacından vazgeçin. Gerçek özgürlük, akışa güvenmektir. Bu yolculukta size eşlik etmesi için önerilen harika bir kristal müttefiğiniz var. Prehnit. Bu taş tam da ihtiyacınız olan şeyi yapıyor. Eskiyi nazikçe bırakıp yeniye yer açmanıza yardım ediyor. Peki, Prehnit neden bu kadar mükemmel bir seçim? Çünkü açılımdaki tüm temaları destekliyor. O ağır yükleri bırakmanıza, kalbinizin sesini duymanıza ve yeni yollara güvenle adım atmanıza yardım ediyor. Resmi süreçlerde size o içsel sakinliği veriyor ve sezgilerinizi bunaltmadan nazikçe güçlendiriyor. Kısacası yolun her adımında kendinize güvenmenizi sağlıyor. Ve işte tüm bu analiz bizi bu son soruya getiriyor. Geçmiş geride kaldı, özgürleşme yaşandı ve önünüzde yepyeni bir yol uzanıyor. Kaderinizin kontrolü artık tamamen sizin elinizde. Bu yeni tertemiz yolda nereye gitmeyi seçeceksiniz?